Yazıyorum. Yine echo ile ekrana yazdırma işlemi olacağı için yine aynı şekilde dolar menü çek dedim. Aynı değişken adımı kullanıyorum. Yine burada veri tabanındaki bir alan adını çağıracağım için e, tek tırnak içerisinde menü ad alanımın bilgisini çağıracağım ve sonuna da şuraya noktalı virgülümü koyuyorum. Başka herhangi bir şey yapmıyorum. Bunları şöyle kaydettim. Kaydettim. Geldim. Bu işlemi her defasında görecek. Bütün while döngüsüne girdiği için benim tablomda kaç tane kaydım varsa bunların hepsini teker teker sayfaya eklemiş olacak. Dolayısıyla artık şurada benim için fazlalık olan şuradaki diğer H T M L olan komutları silebilirim. Header P H P'ye de veri tabanından çekmiş olduğum menülerim yer aldığı için yaptık. Şimdi gelelim. Şurada tekrardan bir yeni sekme açayım. Localhost'tan çağırayım. Adalet hukuku açtım. Index P H P'yi görüyor. Şimdi komutlarımızı çalıştırdığımız zaman kaydettim. Ve şurada zaten ana sayfa hakkımızda diye benim getirmiş olduğum About P H P bütün sayfalarım hepsi geliyor. Sayfalarımın en altında da zaten e, footer'ları çağırdığım için footer'lar, üstte de header'ları çağırdığım için hepsinde header'lar var. Menüler ile ilgili işlemlerimiz şimdilik bu kadar. Menülerimizi ekledik. Sıra iletişim bilgilerini değiştirmeye geldi. İletişim bilgilerini değiştirirken de buradaki sayfamızda görünen, şurada örneğin iletişim sayfasında şuradaki isim, adres, telefon, fax ve e-mail bilgilerini ben buradan değiştirebileceğim. Şuradaki adres, telefon, fax ve mailleri değiştireyim. Şimdi bunun için de ben veri tabanımda adres, tel, fax ve e-mail alanlarını oluşturmuşum ve buraya kayıtlarımı girmiştim. Bunları da yazarken yine aynı şekilde neredeydi o sayfalar? Contact P H P'de. Contact P H P'de sayf-, e, yazılarım şuradan başlıyor benim. Burası. Şimdi geldim. Şuraya üstte. Aynı header'da yaptığım gibi şurayı defalarca kez tekrar tekrar yazmanın bir anlamı yok. Şurayı alıyorum. Contact P H P'de ve sayfamın yine aynı şekilde şurada Son kısımlarını alayım. Artık şuraya li'leri getireceğim. Li içerisinde neler yazılıyorsa. Şimdi buraya geldim. Şurayı öncelikle aldım. Buraya aldım. Şurada ki isim. Örneğin ben buraya herhangi bir şey yazayım. Diyorum ki Kocaeli. Şuraya bir hukuk bürosunun adı. Adalet Hukuk Bürosu diye yazdım. Hatta burayı da direkt veri tabanından çektirebilirdim. Ama geldim. Örneğin şu kısım, şu kısım benim veri tabanındaki adresten çekeceğim bilgi olsun. Bunun için de ben ne yapıyorum? Direkt e, yazma işlemlerini gerçekleştiriyordum. Ve bunun için de ne yapıyorum? Şöyle geldim. P H P yazdırma işlemini yaptım. Geldim. Echo diyorum. Heh, buna gelmeden önce de şuradaki değişikliklerimizi yapacağız tabii ki. Nereden? İletişim tablomdan çektireceğim için burada yukarıda gerekli olan değişiklikleri yapmam gerekiyor. Kopyala yapıştır yaparken düzenlemeleri yapmak zorundayız. Unutmamamız lazım. Tablo adımız iletişim olduğu için şu baştaki iki adı aynen tutuyorum. Burayı da yine iletişim dedim. Şurada da iletişim çekme olsun.